SAP Üniversite İşbirliği Programı gençlerin profesyonel hayata kazandırılarak istihdamın en doğru şekilde desteklenmesi vizyonuyla Türkiye'de 2010 yılında hayata geçirildi. Yetişmiş insan gücünü desteklemek hedefiyle uygulanan ve Türkiye'nin saygın üniversitelerinin yer aldığı SAP Üniversite İşbirliği Programı'nın uygulandığı üniversiteler arasına Fırat Üniversitesi de dahil oldu. SAP Üniversite İşbirliği Programı çerçevesinde eğitim kurumlarının teknolojiyi kullanarak farklılaşmaları sağlanırken, gençlere kariyer ve iş olanakları anlamında yeni açılımlar kazandırılması hedefleniyor. Programa üye üniversiteler derslerinde en güzel SAP sistemlerini kullanarak öğrencilerine interaktif bir eğitim ortamı sağlayabiliyor. Üniversite İşbirliği Programı üniversite öğrencilerine sertifikasyon programlarına daha kolay ve avantajlı olarak ulaşma fırsatı sunuyor. Gençler böylece Türkiye'nin önde gelen şirketlerinde kullanılan SAP teknolojilerini birebir deneyimleyip öğrenerek iş hayatına atılma imkanına sahip oluyor. Programdan üniversite bünyesindeki işletme ve mühendislik fakülteleriyle yönetim bilişim, enformatik bölümleri dahil olmak üzere bütün bölüm ve fakülteler yararlanabiliyor. Farklı fakültelerin ihtiyaçlarına göre kullanılabilecek programda istenilen sayıda öğrenci sisteme bağlanabiliyor. Haftanın 5 günü çağrı merkezi aracılığıyla danışmanlık desteğini de kapsayan program ayrıca belirlenen bir probleme yönelik fikir geliştirmek ve çözüm bulmak üzere Design Thinking Innovation Workshop, girişimcilik yarışmaları, mentorluk desteği ve öğrenci akademi ortaklıkları gibi ek fırsatlar da sunuyor. Sistem analizi ve program geliştirmenin bulut tabanlı online eğitim platformu Learning Hub Student Edition'la birlikte öğrencilere SAP Akademi eğitimlerine ayrıcalıklı fiyatlarla ulaşarak SAP danışmanı olma imkanı da sunuyor.